Merhaba arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Kıvanç. Zaten uzun süredir çekmiyorum. Ara vermiştim. Beni tanıdınız herhalde, evet. Bir aslan çizimi yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Aslan çizimi yapacağız. Başlayalım. İlk önce şöyle hafiften böyle bir daire çizin. Hafiften böyle bir daire çizin. Şu kadar. Şöyle. Hafif bir daire sadece. Böyle bir hafif bir daire çizin. Bakarsanız anlarsınız. Şöyle. Böyle çizeceğiz. Tamam. Şimdi de böyle çizeceğiz. Şu noktaya da tam. Şu noktaya. Aslanımız azıcık şuraya bakacak. Sola bakacak. Şimdi çizdiğimize göre şuradan bir tane çizgi atacağız. Şöyle bir çizgi, şuradan da bir çizgi atacağız. Tamam. Şimdi ağzını yapacağız. Herhalde ağzını yaptık. Şimdi de burnunu yapacağız. Evet, burnunu yapacakmışız. Şimdi şöyle hafiften yapmaya başlayalım. Şimdi şöyle yapacağız. Gözünü yapacağız.
Çok da büyük gözünü yapmak istemiyorum. Sonra hata olmasın. Şöyle. Tamam. Oluyor. Aslan ağzı azıcık küçük oldu. Onun için sorun yok. Şimdi burnunu azıcık şöyle açalım. Hafif yaptığımız için azıcık açalım. Tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi de şöyle. Arkadaşlar şimdi de şu tarafa doğru bir tane çizgi. Şimdi arkadaşlar şöyle çizgisini atacağım. Şöyle çizgisini atıyorum. Birazcık şuradan yapacağım. Sonra şu kafasından başlayacağım. Kafasını azıcık şey yaptığım için sorun yok. Şimdi şöyle bir çizgi. Saçlarını yapacağım. <clears throat> Şimdi saçları.
Şöyle şurasından ama azıcık küçük kağıt olduğu için azıcık saç sığmayabilir. Ben yapabildiğim kadar yapacağım. Şurasından başlayayım. Şurada şaşırdığım için buradan başladım. Dar olduğu için, yani kağıt azıcık küçük olduğu için saçını pek yapamadım. Bir de arada bir fark var. Gözlere azıcık uzaklaştıracağım. Gözlerini yapacağız çünkü. Şöyle gözlerini. Azıcık büyük olduysa siz daha küçüğünü yapın. Ben azıcık büyük yaptım. Şöyle. Şöyle. Yapıyorum. Herhalde bitecek gibi gözüküyor. Ama pek de değil. Azıcık kötü oldu. Ama neyse, çizebildiğimiz kadar çizeceğiz. Tamam. Şu kadarını çizdim. Bitecek gibi. <clears throat> Tamam. Şimdi de arkadaşlar şu azıcık altlarını çizelim. Pek olmadı ama yapabildiğimiz kadar.
Oluyor. Şimdi şöyle resmin yarısına kadar geldik. Tamam. Şimdi gölgelendirmek bence güzel olur mu hiç bilmiyorum. Boyamasını yapacağım ben. Ama videoda göstermeyeceğim. Şu gözleri azıcık sıkıntı oldu. Nasıl gözükmez? Şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle sildim. Şunu da silelim. Azıcık büyük yaptım. Siz küçük yapın. Büyük pek güzel olmuyor çünkü. Şuralarını azıcık karalaştıracağım ben. Çok azıcık karalaştıracağım. Gerçek yapabildiğim kadar yapabildim. Ama bir dahaki videolarda daha güzellerini yapacağım. Aslan farklı, kedi falan yapabilirim isterseniz. Yorumlar açılırsa siz sonra hangi videoya hangisini yapayım diye. Ben de ona göre yapacağım. Gerçekse yapabildiğim kadar yapabiliyorum. Şuraları. Şu çizgi yerlerini doldurmak istiyorum. Çok fazla azıcık çizgi olmuş. Şuraları falan azıcık doldurayım. Şu gözleri fakat iyi yaptı resmi. Gözleri resmi daha iyi yaptı. Gözler çok iyi oldu şu an ne kadar. Saçlar da güzel oldu ama azıcık pek güzel olmadı saçlar. Ama siz yorumlara yazın hangi hayvan yapayım diye. Ona göre yapacağım. Şu burnunu da falan yapayım.
Şöyle tamam. Şurası da azıcık eksik kalmış sanırım. Saçlarını da sizin için yapabilirim böyle. Resim yapmaya 10 yılımı verdim. Bu kadar oluyormuş. Bu kadar. Şöyle azıcık saçlarını da güzelleştirelim diye. Saçları, aslanın saçını bir kuaförde aslan bir kuaföre gelmiş gibi düşünün. Saçlarını böyle yapıyorlar. Aslan aynaya bakıyor. Güzel diyor bence. Mantıklı. Şurada aşağı doğru. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.